Hı, tamam. <coughs>
Abi ağır oynayalım da bir bombalayalım abi arasına bir. Herkes bir bombalasın.
Ya da Konyalı'yı.
Abi telefonda. Abi arayı ben bombalayayım. Bomba atışı varsa bombalayın da.
Hadi gidiyoruz.
Ben aşağıdayım tabii.
Bomba yok.
Şuraya.
Ben de bomba atacak. Hadi görüşürüz. Bomba. Bomba bomba bomba.
User left your channel.
Demir üst bir var.
Arka sende benim.
Sistemimizler bekleyin. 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 Sakin sakin bekle bekle.
Kurulum var mı?
Var büyük ihtimalle.
Var. Çukur var. Aa, sokak çukuru var.
Çukuru bombaladım abi.
Ben kuruluma bomba attım.
Kuruluma gitti.
Oturdu.
Oturdu çukur. Bir daha attım.
Oyna aya. Oyna aya. Helal oyna aya.
Helal abi.
Adamsın sen abi, oyna aya.
Helal.
Helal abi. Kur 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 kur.
Arkam bende.
Tamam.
20 canım var. 20 can.
Demir, demir, demir.
Tamam kur, ben 132.
Bomba kuruldu.
Dualim de var.
Demir üst. Bırak bana.
<laughs> Adam bir daha vuruyordum.
Demir üstü adam.
Demir.
Bıçağı vuruyordum az daha.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Şu oyunun sesini açayım biraz.
Kerem.
Efendim.
Görev başarılı.
Oğlum kırmızı kriz, uzaylı, de makro efsane oluyormuş harbi ha. Yani var ya boşuna kendimi kasmamışım ya. Bomba gelme sokak.
Adam anası bir de. Demir üst. Demir üçgeni karaladı.
Kurulum 1, kurulum üstü, yeşil kutu üstü 2.
Attım.
A'da 2 var. Çukura atladı biri. Dikkat edin.
Kask koruması.
Geldi sarı kriz sokak açık.
Canım yok. 19 arkam bende.
Önünde.
Ya oğlum.
Sarı kriz hala sokak açık. Gördün ayağını.
Canım yok bak.
Melikşah abi. Büyük ev geldi.
Büyük ev açık.
Büyük ev. Canı bir.
KS'yi biraz takayım da gideyim bari.
Demir.
Vur artık be böyle o. Önünde geçti.
İki kişi.
Helal.
Arkadan vuramıyoruz ki amına.
Lan vur şunu.
Rezil oldu.
Melikşah vuranın canı az. Helal.
Abi canım yerim.
Hı hı.
Tamam 2'ye 1'sin.
Oynayalım abi. B demiş alttan ama.
Melikşah abi can sende.
Ananı avradını sikeyim. Kerem şeyde makarada.
Nereden vurdun? Bombayı çek.
Santralde mi?
Makara.
Ha. Şurada.
Aynen.
Sürede az Kerem.
Çıkmaz ki amına. Bu canla ne yapacağım?
Git bakayım, bombayı çektim, belki fake yaptı.
Beklemez o orada.
Fake yemiştir belki. Orada orada makarada.
Orada. Durdurmaz o.
Vurmayacak.
Süre yok.
PS yok. Sağında. Vururdum be.
Vurmayacak ya abi, canım hiç yok ki abi olsa.
Bomba değil de silah olsaydı var ya.
Normalde bende bomba cebi yoktu da işte.
Görev başarısız.
Güzel bomba cebi.
Biz...
Açtım, bir günlük var mı?
Ben ağır sokak rushlıyorum. Destek ver ağacına. Bomba.
Tuna sal beni Tuna. <laughs> Bir cevap çıktı. Çıkabiliyorum bir cevap.
Oha be.
Merkez bir var.
Burak ne yapıyorsun? Ne yapıyor?
Orada piknik yapıyor amına.
<laughs>
Merkeze girseniz.
Yok.
A'yı ben karıştırayım tek başıma.
Görev başarısız.
Bombalayayım. Merkezden girin. Merkezde sniper var, onu düşürürsünüz.
Bırakın abi beni ya. Şu APC oyun oynattırıyor ya.
Nerede tam?
Sene bacını siktiği.
Burak gel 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 gel. Osman abi geldi bir gel Osman abi. Gel. Merkez merdiven.
Biri sokağa atladı. Sokak merdiven. Oğlum ne ara düştünüz lan?
Demir bir daha var merkez.
Hepsi.
Gelme lan, gelme lan.
Geldi solunda.
O çakal nerede? Onun yerine benim. Buraya iki geldi.
Kask koruması.
Bana.
Yalan attı amına.
Arkayı döndük de vurdu ya. Hadi abi 3-1 oldu la. Biraz ağır oynayın da bari.
Görev başarısız.
3-1 önce. Ağır oynayın.
Ya onlar demin kime vuruyordu? Az bir daha gelsene amına kodumun. Şey taklidi.
Oğlum sokak bozuldu mu ya? Sokak bir canı felç.
Merkezde.
Helal.
Merkezde Kerem.
Melik abi canım yok. Eve çıkıyor. Vursana abi onu. Yunus seri bey.
Geldim.
Abi ne yapıyorsun? Yok. Gel eve.
Bomba kuruldu.
Geldi gel.
Böyle Allah belanı vermesin ya.
Eve gel, eve eve eve. Evet gel.
Gelemedim biliyor, dur dur. Canı bir, canı bir Kur'an çarpsın.
Tam kafadan.
Gel.
Gel gel.
Kafa avcısı.
Helal sana.
Melo şu telefonu kapat artık ya.
Maç gidecek hadi abi.
Görev başarılı.
Burak sokak oynasana sen.
Geliyor.
Ama avuk var sende ya.
Ben giriyorum sokaktan, duvar var.
Bomba.
Tam kafadan.
Helal.
Herkese vurdum bak.
Büyük ev atılıyor.
Sokak oyna abi. Biz girelim büyükten.
Geldim.
Abi vur
Gir artık ya.
Kafa avcısı.
Helal. 2-2.
Kuruyorum, kuruyorum. Burak büyük eve geç.
Bomba kuruldu.
Bomba bırak.
Helal aldınız.
Kafa avcısı.
Helal tamam son adam.
Büyükteyim ben.
Çukur.
Tamam ben garanti oynuyorum.
Sokakta da.
Canı bir.
Tamam çarpmış sen çarpmış.
Ölmüyor lan. Büyük ev.
Kerem 2 canavar.
Seri katil.
Helal.
Ölmedi lan.
Kanka tutturamadın ki.
Bak yani eve 2 bakıyor,
Ne lan?
Görev başarılı.
manyak oluyor eve.
Abi bombalıyorum yine. Bunlar oturmaz zaten.
Bomba gelecek Osman abi Burak.
Bomba. Bomba lan çık ya oğlum ya.
Sen ne ara geldin önüme? Havaya bakıyordum abi.
Şaka mısınız ya?
Bomba geldi ya. Bak dedim mi dedim ya.
Ölmedi.
Herkes öldü bak. Gel gel beye gel beye gel beye gel beye gel beye.
Helal.
Dön beye. Seri dön beye.
Çok seri değil ya.
Aa nasıl yedim? Bir ara bir. A'da iki. Biri B'de biri A'da.
Geçtim.
Aynen.
Bak biri B'de biri A'da.
Burak A'yı düşürmen lazım.
Ona...
Berkay'ın canı az.
Berkay'da doğru. A'yı düşürmen lazım.
Rüyüz sen koşacaksın. Plante yeşilin arkasından atlayacaksın. Beton arkasındaki herifi vuracaksın. Dediğimi yap. Dediğimi yap. Bekle. Ya Kerem bekle canımın içi ya.
Amına.
Bekle amın. Kerem bekle sen sikeceksin ha.
Helal. Alırsın.
Acele etme. Daha bir dakikam var.
2 dakikam var daha ya rahat. Sokak. Orada. Bas.
Oğlum.
Abi.
Lan mermi at lan mermi at. Kolunu sikeyim. <laughs> Mermi at adamlar.
Lan vücut denesem vurmuştun ha.
İki mermi atsan ölecek amına koyayım.
Evet.
Görev başarısız.
Vücut denesem vurmuştun.
Yani o kadar vücut yedi o.
Hadi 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 hadi. Hadi hadi alırız hadi.
Telefondaydım geldim. Amına koydum ya. Kanka hemen köprü girdim ben fark ettim.
Sokakta oturmayın.
Ya.
Ya bu ne oğlum? Full makro mu lan?
Herkes düşmeyin.
Açılmıyor açılmıyor. Gelmeyecek o. O direği oraya koyanım ben amına koyayım. Direğe sıkıştım da öldüm ya.
Aa bombayı oturdu. Ay şu ay bombalayın.
Nereye bombalıyorum? 5 kişi var amına koyayım. Bombaladım. Makro basıyor. French kiss makro.
Ananı avradını sikeyim senin.
Info.
Aa, arka 2. Bizim base 2 pardon. Aa, şeyde. Altın sağda.
Öldü.
Öldüm.
Mavi takım kazandı.
Yap TB'yi.
5.
Vallahi var ya alacak maçı verdik amına.
Yap TB'yi.
B bende. Aşağı inin abi hepiniz.
Yunus çık şuradan.
Gel orası da A'ya geliyor.
Hı.
Sal beni ya.
Kerem bu ibnenin evladı en üstteki var ya şu French kiss.
Hı hı.
French kiss mi? Aynen. Makro basıyordu. Ha, çok yakın oynama aga.
Abi bak adamlarda 4 tane dual var. Bizde bir tane var.
Sen oynayabiliyor musun?
Bende AUK var, APC var.
Tamam.
Adamlar o yüzden kazandı bence baksana. 1, 2, 3, 4 tane AUK.
Adamlar kanka biz verdik de kazandı. Biz vermeseydik kazanamazdı.
Bence de. Bence de.
Bir şeyleri yok ki oğlum adamların. Bir ekstrası ekstrası yok ki adam.
Tabii canım. Belki bir makrodan vurdular. O kadar yani. Onun dışında bir bok yok. Heriflerde.
Ağam şahım vuran da yoktu zaten işleri.
Hadi. Ünvanları değiştirdim ya. Silah tepme takıyorsun ya Burak.
Salak.
Evet abi.
Vücut yemiyor kanka. HS yemeyince de yemiyor amına koyayım.
HS oynayacağım.
Yemiyor yemiyor.
Yunus en önde doğarsam seni şartlatacağım.
B bende, B bende.
Bende de olacaksın zaten abi.
A'ya bakın, B bende.
Ha, en arkada pardon. En arkada doğarsam seni şartlatacağım zaten. Rüyüf beni bloklama kanka. Bir A büyük eve rush atacağım.
Demir gelen var. Demir gelen.
Yaklaş. Osman abi yaklaş.
Öldü demir.
Bombaladım önünü.
B, kanka B köprü. A yok lan, büyük ev camı bile kırılmadı.
Tam kafadan.
Yok yok, B git. Kerem'e destek ver.
Öldüm ben.
Merkez merkez merkeze bak. Köprü ben.
Kerem şey git.
Köprü gel. Köprü.
B git, B git, B git, B git. Rızar ya.
Aşağı indi lan aşağıda.
Dönüyorum ben.
Kurulum. Kurulum APC. Erkek karakter.
Helal.
Öldü.
Bombaladı. İçe girdi.
Bombayı ben attım.
Nereye girdi lan Burak?
Oğlum seni görüyorum. İsmin gözüküyor bende.
Tamam A dön, A dön, A dön.
O, dur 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 dur. Bir B'sinde. B6 alın. Ben demirdeydim. Çıkıyorum A'ya. B6'da bir vardı.
Orada mayın var büyük ev girişte Meriç abi.
3 kişi.
Ne yapıyorum?
Helal Beto.
Oğlum şu spreyi şey sandım.
B6 mı vurdun?
Vallahi abi köprüyü vurdum. Köprü bacağındaydı.
Tamam B6'da çıktı abi. Ben geri kaçtım buradan.
Çıkmaza bak.
Çıkmaz neresi lan?
Yok yok.
Köprüye pustum lan bu amına oğlum.
Ele alacak ya 5'e birden amanı.
Kile oynuyor kile.
6 base 6.
Tamam geldik geldik geldik, dayanın.
Geliyorum.
Bekle, tek tek oynamayın da hepimiz birlikte sikelim anasını.
Uçtu.
Base 6.
Seri katil.
Hadi hadi alırız hadi. Daha sağlam oynayın da. Şu A'yı motor etmeyin. B'yi tek başıma oynayayım.
Görev başarılı.
Tamam.
Motor olmaz ya.
Çekil. Vehicle abi. Bloklama, droplama.
Abi biri demire baksın, demire bırak, sen demire bak.
Droplama, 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 droplama. Oturma şu demire ya. Sokak.
Sen de Osman abi.
Köprü bir kesti.
Lan geldi sokak.
Helal.
Sokakta ben varım oğlum. Kaskı uçtu. Kask yok. Canda 80 falan sokak.
Biri B'deydi, ben tek B'deyim.
Merkez alt.
Tamam gelsin kanki.
Çöpte kanka. Kurulum çöpünde. Şey, base çöpünde.
Tamam gelsin. Ben B'yi kapattım.
Sokak yakın. Büyük evde var.
Büyük ev cam.
Büyük ev mayın var.
Ya neredesin ya?
Sokağa geçtim.
Bu kadar şans olmaz ya. Zamanlamanı sikeyim ya.
Ananı avradını sokak.
Abi gidin aya. Gösterme, zoom gösterme. Zoom tutturma Kerem, sıkarak gider.
Bomba kuruldu.
Allah'ım ya Rabbim ya. Yan ev ya. Yan ev içeri.
Ya zamanlamasını sikeyim ya. Duyduysa zoom alır. Yan evden zoom aldı. Yan evden zoom aldı. Yavaş çıkarsan vurur. Ama bir pusmuş sağda.
Nerede la o?
Sağında ama.
Hala.
Azaldılar büyük bir ihtimal ya. Diğeri de yan evdeydi.
Hı hı. Bekliyordu diğeri de ya.
Hadi hadi böyle aldık yani.
Görev başarısız.
Aldık ya da.
Helal.
Kafadan iki düşürdüm ama. Yok abi. Ne büyük bir yere bir bomba attı ya.
Bak vallahi küfür edeceğim bak. Sokak.
Eren gel sen de gel.
Helal.
10 canım var ha.
Helal.
10 canım var.
Büyük ev.
Helal be.
Büyük evde. Büyük ev cam önü.
Ülke şey yani ülke mi oluyor lan bura?
Helal.
Nereydi amına?
<laughs> Osman abi kafayı yedi.
Amına <laughs> 3 can 2 canla çarpışıyorum orada.
Görev başarılı.
Yok oturursan bir dahakine küfür edeceğim.
Burak bombaya dikkat et. Bombalara dikkat edin bak. AB'ye düşmeyin amanın.
AB'de oturmuyor ki demirde oturuyor salak.
Bak anca düştü bombası. Adam geliyor ki bu zamana kadar.
Abi köprü 2, köprü 2.
Geldi abi. Yok ya. Geldi.
B gitsene ya Yunus.
Köprü 2.
B B oyun B.
Yunus.
Geldi.
Demir.
Geçti. Yunus geçti. Sağına geçti.
B B B B B B. B de.
Ne oraya bakıyorsun ne buraya bakıyorsun ya. Karar veremedin ha.
B dön, A bende tek.
Bomba kuruldu.
Ben de B.
Merkezde. Abi alt 2 ya.
Tek. Asfalt 2. Biri tankta, biri tankta.
Tek
Abi
Bunun canı bir Osman abi.
tek tek.
merdivenlerde, merdivenlerde.
Çöz getir, çöz getir, çöz getir.
Öbür merdiven.
Can. Sol sol yakın.
Çöz getir. Sağ yakın aşağıda bekle bekle. Çıkana kadar bekle. Çıkana kadar bekle. Ama çıkana kadar çöz çöz.
Helal abi.
Ulan abi
<laughs>
Çıkana kadar bekle.
vallahi Allah'a emanet oynadı şerefsizim ben.
Kanka çözerim diye kalkmadım biliyor musun ilk başta?
Bomba imha edildi.
Sonra sıkınca
Vallahi billahi
O.
dedim üstüne koşayım.
şerefime namusuma Allah'a emanet oynadın.
<laughs>
Görev başarılı.
Oğlum Allah yardım etti de aldın ha.
Oğlum helal olsun Osman abi.
Oğlum bir şey diyeyim mi size? Ben Chris hayatımda ilk defa oynuyorum diyebilirim yani.
<laughs>
Makroyu da kapattım. Makroyla oynayamıyorum diye.
Burak demirde düşersen çok sıkıntıya düşüyor. E var mı Kerem?
Var, A var.
Geliyor, B'ye geliyor.
Demir olabilir. Direkt.
Oturdu hala ölmüyor lan.
Helal.
Helal.
Helal abi.
Büyük ev cam önü.
Osman sokak sana gelecek. Biliyorum. Birinin canı bir. Birinden bir asist gelecek bana. Bir canı var.
5'e 3 hadi.
Geldi sokak geldi.
Amına kodumun demiri ya. Demir giriyor.
Çıktı yukarı. Öldü.
Büyük ev girdi.
Büyük, A plant, A plant, A plant.
Sokak geldi sokak.
Vücut ya, vücut ya, Yunus ya. Büyük eve girdi.
İki kişisiniz oğlum, vücut oynayın ya.
Bekle.
Büyük eve girdi Kerem.
Kerem Bey alta insene. Demire in Kerem. Ses kas. Yunus A'yı bırakma sakın. Büyük ev falan.
Ha bu ya vücut ya.
Sikeceğim elini kolunu Yunus ya. Herife kafa tarıyorsun aga ya. Bas gövdeye.
Görev başarılı.
Herif var lan burada.
Lan bir hayrı dokunsun. Arkasındakine vücut için şans bıraktı amına koyayım ya.
Geç abi gel.
Ben direkt kafaya vururum dedim ya.
Ya vurdun mu amına koyayım? Merminin hiçbiri alamadım ki. Vücut bile atamadım.
APG oynuyor. Bizdekiler biz.
A yapıyorlar.
Dön aya.
Helal. Büyük ev var.
Bu çocuk izliyor mu ya? Oğlum ne? Büyük ev.
A, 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 A. Biri A kurulum. Şey büyük ev. Diğeri nerede bilmiyorum.
Demir al Kerem.
Büyük ev. Kerem Demir al.
Mayın var.
Demir içinde mayın var mı?
Yok orada.
Osman büyük öne yakın öne.
Sokakta ceset mi oturdu la?
Ceset ceset o. Ben varım.
Demir'e bak. Yunus Demir'e bak. Çok iyi.
Allah! Korktum amına.
Ben Demir
Sokakta.
Altı can.
sokakta.
Ben
Zaten canın
Gel gel Osman abi gel.
pusuyorum.
Geldim.
15'te amına koyayım.
Sokak.
Nasıl altıya indin? Kerem sadece geriyi kapat. Önü kapatsın salaklar.
Bir dakika ben şurada duruyorum. Demiri beni vurmazsa.
Demir vuramaz. Büyük ev bir tane. Yunus rushlar mısın büyük eve? Sana yakın oynayacağım. Silahla git ama.
Dur dur APC var ay. Burada mayın var abi, ben garanti.
Geldi geldi, dur dur geldi. Geldi geldi.
Mayın mayın.
Arkayı kapattım ya, bana bakıyor.
Arka kapalı. Demire bakmayın sakın. Yunus Xavier perdeye bassana. Perdeye basar mısın?
Mayın yedi o mayın.
Mavi takım kazandı.
Onu da ben aldım.
Sana diyorum ki perdeye basar mısın? Herifi duyuyorum bunu.
Nerede?
Perdeye basar mısın?
Niye basayım ama?
<laughs> Yunus'a bassın abi.
Adama niye yerimi belli edeyim?
<laughs>
Ya ne demek yerini belli edeceğim?
Bak 5 ver aldık amına.